Değerli dostlar, bir süre birkaç video halinde sorularla bireysel umre nedir, ne değildir konulu video hazırlayacağım inşallah. Aklıma gelen bireysel umreye gitmek isteyenler için yol gösterici olması bakımından sorulara cevap vereceğim. Benim aklıma gelmeyen ama sizin sormak istediğiniz sorular olursa yorum bölümünde sorabilir. Ben de bilebildiğim kadarıyla cevap vermeye çalışacağım. Ayrıca lütfen ve keremen kanalıma abone olunuz, yorum yazınız, beğenerek bana destek olunuz. Umre nedir? Hac gibi belli bir zamanı olmayan ve öncesinde ihrama girilen, Kabe'de tavaf ve arkasından say yapılan ve tıraş olunarak biten bir sünnet ibadettir. Malumunuz hac ibadeti için sıraya girmek gerekiyor. Her yıl kura sonucuna göre hac çıkanlar hacca giderler. Ancak son yıllarda hac çıkma ihtimali çok düştü. Bunun için en az on on beş yıl beklemek gerekiyor. Oysa Kabe aşkıyla yanıp tutuşanlar bu kadar süre beklemek yerine yürek yangınlarını dindirmek için Umre'ye gidiyorlar. Son yıllarda da bireysel olarak Umre'nin yolu açılıp kolaylaşınca insanlar bireysel olarak gitmek için araştırma yapmaya başladılar. Ben de bu konuda yol gösterici olması bakımından yardımcı olacak videolar paylaşıyorum bir süredir. Umre ile ilgili bazı tavsiyelerim olacak. Umre sünnet bir ibadettir ancak kendi içinde farzlar barındırır. Yapılmadığında veya yapıldığında ceza gerektiren kuralları vardır. Bu nedenle umreyi hafife almamak gerekir. Umre her gün beş vakit yöneldiğimiz kıblemiz Kabe'yi görmek, Adem babamızın ve İbrahim Aleyhisselam'ın, İsmail Aleyhisselam'ın, Hacer annemizin yaşadığı yerleri, hatıralarını anmak, Peygamber Efendimizin ayak bastığı yerleri görmek, nefes aldığı yerlerde nefes almak, doğduğu, yaşadığı ve peygamberliğini ilan ettiği, peygamberliğinin ilk on yılını geçirdiği yerlerde bulunmak için yapılan ibadet ve ziyarettir. Ancak ziyaret yerine ibadete odaklanmak daha evladır. Unutmayalım, Mekke baba yurdudur, ana yurdudur, sıla yurdudur. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın yeryüzündeki ilk beyti inşa ettiği yerdir. Yani ilk babamızın yurdudur. Beytullah'tır. Allah'ın evidir. Biz ise orada Duyufur Rahmanız. Yani Rahman'ın misafirleriyiz. Allah'ın evine misafirliğe gelenlere Allah ikram eder. O ikram edenlerin en cömertidir. Sizi orada elinizi boş göndermez. Ne belediye başkanının, ne valinin, ne bakanın, ne cumhurbaşkanının ağırlaması gibi değildir. Onun ağırlaması bir cumhurbaşkanı size etse etse dünyada yiyemeyeceğiniz lüks yemeklerden ikram eder. O da birkaç günlük veya birkaç öğündür. Ama Allah ikram ederse sonsuz süreliğine altından ırmaklar akan, Karşılıklı koltuklarda kurulmuş, yükseltilmiş saraylarda ağırlar sizi. Siz tavafı, sayı Allah rızasını kazanmak için yaparsınız. Hakkıyla yapılmış hac ve umrenin karşılığı ancak cennettir. O halde bu bilinçle gidin umreye. Unutmayın, Mescid-i Haram'da yapılan ibadetler burada yapılan ibadetlere nazaran yüz bin kattır. Şöyle düşünün, size bir tır veriliyor, orada altın ve elmas var. Toplayın toplayabildiğiniz kadar deniyor. Ve siz bir saniyenizi boşa harcar mısınız? Ne kadar çok toplarsanız o kadar kârdasınız demektir. İşte bu anlayışla bulunun orada. Alışverişe ayırdığınız zamanı sıfırlayın. Daha iyisi Türkiye'de var artık. Çin'in kalitesiz beş para etmez kullanmadan bozulan sağlıksız ürünlerinin çöplüğüdür Suudi Arabistan. Onun yerine zamanınızı ibadetle geçirin. Yine unutmayın, orada zamanınız kısıtlı. Bu kısıtlı zamanda bol bol tavaf yapın. Kur'an okuyun, namaz kılın, Kabe'yi seyredin. Gözlerinize Kabe'yi içirin, yüreğinize Kabe'yi oturtun. Orada Türklerden uzak durun. Konuşmayın, tartışmayın. Sağa sola bakınıp gördüğünüz olumsuzlukları eleştirmeyin. İnşaat mühendisliği, mimarlık, şehir plancılığı yapmayın orada. Türkiye'de olan, orada olmayan hizmetleri eleştirmeyin. Siz oraya bu amaçla gitmediniz ki. Ya bir daha oraya gidebilir ya da gidemezsiniz. Son gidişiniz olabilir. Allah ya sağlık vermez ya maddi imkan. Son gidişiniz olarak bulunduğunuzu idrak ederek bulunun orada. Davranışlarınıza ve konuşmalarınıza dikkat edin. Görüyorum insanlar oradaki görevlilerin uygulamalarını eleştiriyorlar. Sanki düzeltebileceklermiş gibi. Düzeltemezsiniz. İnsanımız orada bulunan ve dünyanın her bir yerinden gelmiş insanların yemek yeme, giyim tarzlarına takılıyorlar. Bırakın herkes kendi kültürüne göre yaşasın. Değiştiremezsiniz ki. Kafanıza taktığınız gibi boşu boşuna oyalar sizi. Ayakkabısız tuvalete girenler var. Eliyle yemek yiyenler var. Çünkü kültürler öyle. Size ne? Bırakın yapsınlar. Eğer maksadınız umre değil de ziyaretse ziyaret edilecek çok sayıda yer var orada. Hira, Sevr, Arafat, Müzdelife, Cemarat, Taif, Cidde, Medine'de Uhud, Kuba Mescidi, Kıbleteyn Mescidi, Hendek, Bedir. Çok az bir zamanınızı bu tür ziyaret yerlerini gezmek için ayırın. Ama maksadınız ibadetse buralar ibadet yerleri değil. İbadet Kabe'de yapılır. Kabe'yi odak noktası olarak alın. Hira'ya çıkmak için bir gününüzü harcamanız gerekir. Bir, bir buçuk saatte çıkar, bir o kadar sürede de aşağı inersiniz. Ama oraya varmak için ve dönmek için zaman harcar, döndükten sonra dinlenmek istersiniz. Ve bu süre içinde Kabe'den uzaklaşırsınız. Belki sıcak çarpacak, sizi hasta olacaksınız ve Kabe'de ibadet etmekten mahrum kalacaksınız. Değer mi? Size kalmış. Bana soruyorsanız çok defa gitmeme Ve aşağı yukarı altı ay kadar orada kalmama rağmen Hira'ya bir kez çıktım. Sevre çıkmadım. Çünkü ben oraya ibadet maksatlı gidiyorum. Maksada uygun hareket etmeliyim. Bunu söylerken bu yerleri an- anlamsızlaştırmıyorum, değersizleştirmiyorum. Çok değerli yerler. Ama Kabe ile mukayese edemeyeceğimiz yerler. Bunu kastediyorum. Yine de siz bilirsiniz. Birlikte gittiğiniz umre arkadaşlarınızla tartışmayın, kavga etmeyin. Onlarla ilgili kötü zanlarda bulunmayın. Herkesi kendi haline bırakın. Unutmayın, orada bulunan herkes Allah'ın misafirleridir. Allah herkesi kendi durumuna göre rızıklandırır. Kabe'de harem bölgesinde kalp kırmak, Kabe'yi yıkmak gibidir. Kabe'yi yıkmaya mı gittiniz oraya? Allah rızasını kazanmaya mı? Bir Türk'ün yanına oturduğunuzda dünyalık sohbet başlar. Kimi geldiği şirketi eleştirir, kimi hocasını, kimi oda arkadaşını, kimi oteli, kimi Kabe görevlilerini eleştirir. Kimi de Vahhabi anlayışın ne kadar sapık olduğunu. Size ne? Siz bunun için mi orada bulunuyorsunuz? Herkes hesabı Allah'a verecek. Siz hesap sormayın en azından orada. Özellikle Türkiye'den gidenlerden olabildiğince uzak durun. Tavafınızı, sayinizi tek başına yapmaya çalışın. Özellikle ilk acemiliği atlattıktan sonra birlikte tavaf yaparken ister istemez yanınızdakiyle konuşur, tartışırsınız. Birbirlerinizi uyarma ihtiyacı duyarsınız. Oysa tavafta, namazdayken nasıl huşu içinde isek öyle hareket etmeliyiz. İçimizden geldiği gibi dua etmeliyiz. Tavafta içimizden ne geliyorsa öyle yakarmak, Rabbimizden dilenmek en güzelidir. İçinizden ağlamak geliyorsa ağlayabilirsiniz. Gözlerinizi Kabe'ye dikmiş, gönlünüzü Allah'a yöneltmiş, dilinizi zikre hasretmiş şekilde sanki Peygamberimizle kol kola, sahabelerle birlikte tavaf yapıyormuş gibi tavaf yapmaya çalışın. Yavaş yürüyün. Bir an önce bitsin tavaf diye koşuşturmayın. Arkadaşlarımı kaybederim, kaybolurum duygusu yaşamamaya çalışın. Korkmayın. Allah'ın evindesiniz. Kaybolmazsınız. En çok oteli bir süreliğine bulamayabilirsiniz. Orada kaybolan, bir daha otele dönemeyen kimseye rastlamadım şu ana kadar. İbadetini tamamlayan memleketine dönüyor eninde sonunda. Orada en çok ihtiyacınız olan şey ne riyal, ne rahatlık, ne şu ne bu. En çok sabra ihtiyacınız var. Her yerde sabırlı olmalısınız. Özellikle namaz bitimi servis noktalarına vardığınızda öyle yoğunluk olur ki herkes birbirinin önüne geçmeye çalışır. Başkalarının hakkını çiğnemeye çalışır. Çünkü herkes yorgundur. Tavafını, sayını yapmış, namazını kılmış, tükenmiş vaziyettedir. Bir an önce otele geçip yemeğini yiyip rahatlamak, dinlenmek ister.
Herkes aynı anda namazdan çıkınca servislerin kalktığı yerde kıyamet kopar. Siz namaz sonrası yarım saat kadar Kabe'de kalın, sakin bir yer bulup dinlenin. Yarım saat sonra servis alanları sakinler. Hem itiş kakış olmaz hem de servislerde oturacak yer bulur. Oturarak otelinize dönersiniz. Sizi iten, ayağınıza basan, ters ve sert bir şekilde bakan olursa sabredin, yüzünüzü çevirin. Otel odanızda birlikte kaldığınız oda arkadaşlarınızın huysuzlukları olabilir. Ona sabredin. Kimisi çok konuşur, kimisi dedikodu yapmak isteyebilir, kimisi horlar, e sizi uyutmaz. Kimisi klimayı aç, kimisi kapat der. Tüm bunlar sizin için imtihandır. Nasihat edin, sabır tavsiye edin, siz de sabredin. Orada arkadaşlarınızı kırmamaya gayret edin. Yorgun insanlar sabırsız ve agresif olurlar. Bu durumlarda insanlardan uzak durmaya çalışın. Duramıyorsanız kendinizi tutun ve Allah'tan yardım dileyin. Eninde sonunda bir çıkış yolu bulunacaktır. Siz onlara, onlar da size sabretsinler. Ne olur Hacerül Esved'e yüz süreceğim diye kendinizi helak etmeyin. Başkalarına zarar vermeyin. Uzaktan istilam edin. Yeter. Kimseyi incitmeden Kabe duvarına yüzünüzü sürün, öpün, koklayın. Yine incitmeyecek ve incinmeyecek bir saatte mültezeme ulaşın. Asılın, ağlayın, dua edin. Çünkü Allah'ın evinin kapısında bir dilenci gibi ağlayarak, yakararak Rabbimizden niyazda bulunmak belki dualarımızın kabulüne vesile olur. Vakit namazlarınızı mümkün mertebe Kabe'de kılmaya bakın. Alışveriş ve ziyaret yerlerini gezerken vakit namazlarını Kabe'de kılma fırsatını kaçırabilirsiniz. Buna dikkat edin. Mümkün mertebe Kabe'de arkadaşlarınıza yardımcı olmaya çalışın. Varsa sorunları çözün. Eğilip zemzem bidonundan bir bardak zemzem alıp sağınıza solunuza ikram edin. Size Allah razı olsun desin. Belki onun duası kabul olur. Tekerlekli sandalye süren yaşlı birinin elinden bir süreliğine en azından dinleninceye kadar sandalyeyi alın sürün. Size dua etsin. Birlikte bulunduğunuz eş, dost, akrabanız kim varsa sık sık dua edin. Onlara da tembih edin. Ben sizin için her tavafımda dua ediyorum. Siz de bana dua edin deyin. Birinizin duası makbul olur inşallah. Her anınızı dua ile geçirin. Otelde, otelden çıkıp servise binince, servisten inip Kabe'ye varıncaya kadar tavafta, sayda, yemek yerken, su içerken dua edin. Olur ya, duanın kabul olduğu bir ana denk gelir, çok karlı çıkarsınız. Size zarar veren olabilir, affedin, onlardan dua isteyin. Umre'ye giderken ne olur? Bunu bir övünme, üstünlük aracı olarak değerlendirmeyin.
Öğle namazının sünnetini kılmak için yöneldiğinizde akraba, dost, arkadaşlarınızı arayıp ben öğle namazının sünnetini kılıyorum, hakkınızı helal edin diyor musunuz? Elbette ki hayır. O halde gidin, umrenizi tamamlayın, dönün ve dostlarınıza bir bardak zemzem, birkaç hurma ikram edin. Oranın güzelliklerini anlatın. Hepsi bu. Yaptığınız umrelerin ve haccın sayısının hiçbir anlamı yoktur. Hac yapmak, umre yapmak bir ayrıcalık değil, ibadettir. Hac zaten sadece ödevdir, görevdir. Önemli olan Allah katında karşılığının ne olduğudur. Umreye gitmeden umre sevabı, hacca gitmeden hacı olanlar tanırım. Yanlış anlaşılmasın, haccı ve umreyi küçümsemiyorum. Hac yol bulabilene Allah'ın kulu üzerindeki hakkıdır. Allah'ın emridir. İslam'ın şartıdır. Mevzumuz o değil. Hacı olmayı ünvan haline getirenler, bundan toplumda prestij edinmek isteyenler, bunu kullananlara sözüm. Umrem kabul oldu mu? İşte bu sorunun cevabı umredeyken değil, dönünce anlaşılır. Hakkını verebildiyseniz, dönünce sizde gitmeden öncekine göre bazı değişiklikler varsa, ki bunlar olumlu yönde olmalı, umreniz kabul olmuş demektir inşallah. Gitmeden önce sigara içiyor, döndüğünüzde bırakmışsanız, gitmeden önce namazlarınızı aksatıyor, hızlı kılıp geçiştirirken döndüğünüzde Kabe imamlarının namaz kıldırdığı gibi kılıyorsanız inşallah kabul olmuştur. Dedikodu, gıybet ve benzeri şeyleri tamamen bırakmışsanız, Kabe'de olduğu gibi hoşgörülü davranışlar sergilemeye başlamışsanız, daha adaletli, hakkaniyetli olabilmişseniz inşallah umreniz kabul olmuştur. Umreden hediye ne getireyim? Umreden daha önce de bahsettiğim gibi inci boncuk oyuncak yerine gördüğünüz güzellikleri getirin. Kur'an getirin. Müslüman kardeşliğini getirin. Irk üstünlüğünün anlamsız olduğu anlayışını getirin. Rengarenk tenlerin, irili ufaklı farklı ırkların birbirleriyle aynı Kabe'ye yönelişi, aynı Allah'a yol kulluğu, birbirleriyle yardımlaşma duygularını getirin. Her namazın mescitte kılınması gerektiği anlayışını getirin. Sıkıntı çekenlerin sıkıntılarının giderildiğinde yaşadıkları mutlulukları getirin. Allah rızasının her şeyden önemli olduğu anlayışını getirin. Dünyanın geçici anlamsız olduğunu, her vakit onlarca cenazenin Kabe'ye getirilip her vakit namazı arkasından cenaze namazı kılınarak ölümün çok yakın olduğu anlayışını getirin. Ünvanların, makamların, rütbelerin anlamsızlığını, ihramı giyince herkesin aslında Allah katında aynı konumda olduklarını, ancak takvada üstün olduğu anlayışını alıp getirin ve anlatın sizi ziyaret edenlere.
Efendimiz'den kokular getirin. Sahabelerden gayret, itaat, şecaat, bağlılık, samimiyet duygularını getirin. Mücadele, Allah yolunda cihadı, şehadetin Allah katında üstünlüğünü getirin. Her bir sahabeden örneklik getirin. Sevr'e varınca Ebu Bekir'in sıdkını, Hira'ya varınca Hatice annemizin Efendimiz'e olan itaatini, Hendek'e varınca Salman-ı Farisi'nin bağlılığını, Medine'de adaletiyle Hazreti Ömer'in büyüklüğünü, Hazreti Hamza'nın yürekliliğini getirin. Mekke çöllerinde Bilal-i Habeşi'nin imanını, Ammar bir Yasir'in işkenceler altında imanını yitirmeyişinin örnekliğini getirin. Vesselam, orayı anlayın, idrak edin, içselleştirin, bilinçle gidin ve gelin. Gelirken de boş gelmeyin. Orada sahabe nasıl yaşamışsa öyle yaşayın. Ömrünüzde on on beş günü diğer zamanlardan farklı olsun. Günahsız, tertemiz, billur gibi parlayan sayfalar gibi günleriniz ahirette karşınıza çıksın ve ne iyi etmişim de gitmişim dedirtecek günleriniz olsun. Hayat çizginiz içinde. Değerli dostlar, kanalıma abone olur, nokta dahi olsa yorum yapar, beğenir, paylaşırsanız beni memnun edersiniz. Allah sizden razı olsun.